Merhabalar arkadaşlar. Hepinizin Ramazan Bayramı mübarek olsun. Yeni videolar gelecek kanala. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda var linki. Linki yani. Şu anda biz de evde kalıyoruz arkadaşlar. Siz de evde kalın. Bir de abone olduktan sonra alttaki çan kısmı var. Oradaki çana tıklayarak da kanalıma attığım bütün videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de alttaki yorum kısmına sen de bayramın kutlu olsun yazarsanız eyvallah. Diyecek bir şey yok. Yani ben sizinkini kutluyorum arkadaşlar. Siz de zorunlu değilsiniz ama benimkini de kutlarsanız mutlu olurum tabii ki. Bir de şu videoya bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Neyse, bay bay.